Sonra artık konuşamamaya ve hareket edememeye başladı. Sadece kaşlarını oynatıyordu. Kartlardan harf seçerek iletişimini sağlıyordu. Onca fikir, onca bilgi hareket edemeyen bir bedenin içinde sıkışıp kalmış gibiydi. Ta ki Equalizer adında bir sistem onun için geliştirilene kadar. Bu onun zor da olsa hafifçe sağ elini hareket ettirerek karşısındaki ekrandan kelimeleri seçmesine yardımcı olan bir sistemdi. İleride ise bu ellerini dahi kullanamayıp sadece yanağındaki tek kası oynatarak kullanabileceği bir sistem olacaktı. Bu sayede dış dünyayla tekrardan bağlantı kurmuştu. Kitabını yeniden yazmaya başladı ve sonunda yayına hazır hale getirdi. bin dokuz yüz seksen sekizde dört yıl boyunca en çok satanlar listesinden inmeyip Guinness Rekorlar kitabına giren ve dünya çapında on milyondan fazla satan kırk tane dile çevrilen kitabını çıkarttı. Zamanın Kısa Tarihi. Sonunda bilim adamı olmayan insanlara uzayın bilinmezlerini anlatabildi. Birçok yerde tanınır olmuştu. Fakat bir süre sonra ailesiyle birlikte bu şöhret dalgasını kaldıramaz olmuşlardı. bin dokuz yüz doksanda Jane ile ayrı yaşamaya başladılar ve doksan beşte de ayrıldılar. Aynı yıl ona günde yirmi dört saat bakım yapan hemşiresiyle evlendi. Daha tutkulu ve fırtınalı bir ilişki yaşamasına rağmen on bir yıl sonra onunla da ayrıldı. Stephen Hawking hala yazdığı kitaplarıyla ve söyledikleriyle bilim dünyasının gündemine oturuyor. Biz ona bakınca iki şey görüyoruz. Birincisi hayatın ona vermiş olduğu bu hastalıkla savaşması ve hayata bağlılığıyla tüm hastalara örnek olan bir insan olması.
Ölmüş müydü hocam?
İkincisi ise tüm bunları yaşarken zamanın en büyük bilim adamlarından biri olabilmesi.
Einstein of
Bu videoyu hazırlamamıza destek olan
Hocam ne izleyeceğiz?
Aynen hocam.
Ne izleyeceğiz?
Peki birinci soru Hüseyin Efe. Bir sende, iki, dördüncü soruyu da Hüseyin Zamanlı yapsın. Bekliyorum.
Burak, Burak
Ben dördü şu anda göremiyorum ya. Ben bilgisayardan girdiğim için şu an göremiyorum dördü. Biraz kaydırabilir misiniz o yüzden? Aşağı indirebilir misiniz hocam? Aş- aşağı. Bir tık aşağı.
yapıyorum hocam.
Böyle görünüyor mu ekran?
Bende gözüküyor.
Birinde gözükmeyen kimdi?
Hüseyin Zamanlı.
Hüseyin görünüyor mu dördüncü soru şu anda?
Hayır hocam, hala görüm. Bir... Hocam bir tık aşağı indirseniz olur mu?
Daha ne kadar iyi.
Bu kadar iniyor.
Hüseyin.
Peki.
Hayır, şimdi de gözükmüyor.
Tamam. Birinci soruyu yap bakalım Hüseyin Efe.
Burak bakır telden bir halka yaparak elindeki bir T L'yi bu halkadan geçirmeye çalışıyor. Fakat paranın halkadan geçemediğini gözlemliyor. Burak parayı halkadan geçirebilmek için eylemlerinden hangilerini yapmalıdır? Parayı ısıtabilir, halkayı ısıtabilir, parayı buzdolabı kapta bekletebilir. iki ve üç hocam. Bir Denizli. Hocam.
Ay, kendi kendime konuşmuşum. Halkayı ısıtması lazım, büyütmesi lazım. Parayı da soğutup küçültmesi lazım. O zaman küçük para büyük halkadan ne yapar? Geçer. Cevap şıkkı Denizli. Peki ikinci, dördüncü soru.
Dedim hocam. Denizli.
Dört. Elanur.
Yukarıda verilen durumlarda hangileri nedeni genleşme olayıdır? Beton zeminde bekletilen bisikletin lastiğinin zamanla yumuşaması, sıcak ortamda bekletilen balonun hacminin artması, gözlükçülerin gözlük camlarının yerleştirilmesinden önce çerçeveyi ısıtmaları, kışın elektrik tellerinin gergin hale gelmesi.